Merhaba arkadaşlar, ben Ferşat ve burası 8. Her kanalı. Arkadaşım İbrahim'le beraber İran serisinde İran'la ilgili bilinmeyen şeyleri anlatıyoruz. Geçen hafta Tahran'ın gündelik hayatını anlattık. Tahranlılar gündelik yaşamlarında ne yapıyorlar, nerelere gidiyorlar ve nelerle karşılaşıyorlar, nelerle aslında mücadele ediyorlar, onları anlattık. Bu hafta ise Şiraz'a gidiyoruz. Tahran'dan önce payitaht olan, aslında İran'ın bütün şehirlerinden önce payitaht olan şehre gidiyoruz. Şiraz. خوشا شیراز و وضع بی‌مثالش، خداوندا نگه دار از زوالش. 12-16 Ekim 1971 senesinde İran İmparatorluğu'nun 2500. senesi kutlandı. Bu kutlamalara dünyanın 69 ülkesinden padişahlar, kraliyet ailesi, politikacılar ve ülke başları katıldı. Bu kutlamalar aslında Pehlevi Hanedanı'nın ülkede hüküm sürdüğü zaman gerçekleştirildi. Kutlamalar Taht-ı Cemşit'te veya Persepolis'te düzenlendi ve Şiraz'ın seçilme sebebi de aslında İran'ın en eski payitaht olmasıydı. Böyle bir organizasyon ülkenin hem turizm açısından yatırım yapmasına sebep olacaktı ve turizmin gelişmesine sebep olacaktı. Hem de İran İmparatorluğu'nun dünyadaki önemini tekrar vurgulamak amacıyla yapılmıştı. Bu kutlamaları televizyonları başında 10 milyon kişi izledi ve yaklaşık 300 milyon dolar para harcandı. Ve İran'ın hem turizmde bir yatırım yapmasına sebep oldu, bir yandan da İran İmparatorluğu'nun önemine, 2500 senelik bir imparatorluğun önemine vurgu yapıldı. Şiraz İran'ın kültür başkenti olarak tanınıyor. Ama en önemli lakabı Şehre Gol Bolbol'dur. Yani güller ve bülbüller şehri. Şiraz şairlerin yaşadığı, Hafız ve Sadi gibi şairlerin yaşadığı, kültürün aslında bir bakıma fışkırdığı bir şehir. Şiraz bir sürü bağ sahiptir. Bağ mimarisi İran'da özel bir mimaridir. Her şehirde öyle bağ yapılmaz. Biliyorsunuz İran'ın çöllük bir alanı var. Yani İran'ın güneyinde büyük bir alan çöllük. Çölde en önemli olan şey nedir? Su. Peki bu sudan yapılabilecek en güzel şey nedir? Bağ. Çiçeklerin ve ağaçların doğmasına sebep olmak. Şiraz da bağ mimarisinde İran'ın en önde gelen şehirlerindendir. Öyle ki onlarca bağ var şehirde. Mühim sayılabilen, turistik sayılabilen. Erem, Delgoşa, Cihannuma, Bağ-ı Nezer, Bağ-ı Haftanan gibi bir sürü bağ aslında şu an hepsini sayamayacağım. Onun dışında Hafız gibi, Sadi gibi, anlattığım gibi şairlere sahip. Aslında bu kadar kültüründe etkili olmuş bir şehirdir Şiraz. Bugün bile Şiraz'da çıkan kitaplar, şiirler, organizasyonlar %90 kültürle alakadardır. O yüzden de İran'ın en turistik şehri olarak da biliniyor. Persepolis'le, Kuroş'un Nekropolisi'yle, işte Nasirül Mülk Camisi'yle, Şahçırağı'yla, Vekil Kompleksi'yle İran'ın en güzel şehirlerinden birisidir Şiraz. Şiraz'la ilgili en bilinen şeylerden birisi de Şiraz şarabıdır. Mitolojik bir hikayesi var bu Şiraz şarabının. Aslında Ömer Hayyam da ve bazı başka mitolojik araştırmacıları da aslında şarabın İranlılar tarafından bulunduğunu söylerler. Bir gün Cemşit, yani İran'ın efsanevi padişahı, çalışanlarına farklı meyveleri ekmelerini ve tadına bakmalarını söylemiş. Ekilen meyveler arasında üzümü çok tatlı bulmuş ve onun suyunu çekmelerini söylemiş. Suyunu çekin ve saklayın demiş. Onu muhafaza edin demiş. Daha sonra bu tatlı üzüm suyunun tadının değiştiğini fark etmişler. Cemşit de aman aman zehirdir bunu içmeyin demiş ve kenara koymuş. Cemşit'in cariyelerinden birisi o kadar başı çok ağrıyormuş ki kendini artık ölüm döşeğinde buluyor. Artık ne yapacağını bilemiyor. Gizlice gidip Cemşit'in aman aman içmeyin dediği zehirli sudan içmek istemiş. O kadar içmiş ki sarhoş olmuş tabii ve hoşuna gitmiş. Sonra içmeye devam etmiş ve bayılmış. Onu bulanlar da öldüğünü zannetmişler ve onu ölüm döşeğine yatırmışlar. Birkaç saat sonra kadın ayılınca baş ağrısının geçtiğini görmüşler. O kadar mutluymuş ki herkese çok güzel bir şey, çok güzel bir şey. İşte baş ağrımı geçirdi, halim şu an çok iyi demiş. Daha sonra Cemşit kendisi de bu şarabı denemiş. Aslında bu şaraptır değil mi? Şarabı denemiş ve çok hoşuna gitmiş. Sonra bütün şehre bu şaraptan dağıtmış ve büyük bir kutlama gerçekleştirmiş. Tarihte baktığımız bir hikayeye göre de İskender İran'a saldırdığı zaman da bu şarabı biliyorlar. Ve Şiraz şarabının ne kadar ünlü olduğunu da biliyorlar. Şiraz'da yetişen üzümlerin salkımlarını batıya götürmüş. Ve o dönemden beri de Şiraz üzümü veya Şiraz şarabı batıda da ün kazanmaya başlamış. Ve bugün ise dünyada Şiraz şarabı ve Şiraz üzümü bir marka haline gelmiş. Hatta Türkiye'de görüyorsunuzdur çoğu şarabın üstünde Şiraz şarabı diye yazıyor. Tabi İslami devrimden sonra Şiraz'da resmi olarak hiçbir şarap üretimi yok. Çünkü ülkede alkol üretimi ve alkol tüketimi yasak. Ama ne kadar var yok onda siz karar verin bence artık. Ben bir şey demeyeyim.
İran'ın en seküler ve en rahat şehri Şiraz'dır. Şirazlılar daha çok böyle gülmek, eğlenmek, gezmek, tozmakla meşhurlardır. Hatta bazı fıkra şakalara göre Şiraz'da çok tembeldir. Ama bu tembellikle alakası yok bence. Şimdi ben Şiraz'da bir müddet çalışmış bulundum yani turlar vesilesiyle ve çok fazla da gittim Şiraz'a. Çok beğendiğim bir şehir, çok sevdiğim bir şehir ve rahat olduğunu harbiden görüyor insan. İnsanlar ne kadar özgürce koşuyor, gülüyor, eğleniyor, çok fazla dünyaya takmıyorlar. Yani o kafada insanlar ve güzel bir his. Şiraz'da çok mihman nevazdır. Biz Farsça mehman nevaz diyoruz. Yani misafirperverdir. Ve Şirazlılar her şeye çok rahat bakarlar. Çok güzel bir çerçevede sığdırırlar. Şiraz, Fars toplumunun yaşadığı en büyük şehirdir. Ve Fars kültürü dediğimiz yani asıl köken olarak İran kültürü Şiraz'dan türemiştir. Şiraz'da olan baskın din anlayışı İslam'dır. Şii İslam tekrar. Ama Şiraz'da çok fazla Yahudi toplumunda yaşamaktadır. Günümüzde 6000 Yahudi yaşıyor ve Hristiyan toplumunda yaşamaktadır. Hatta iki tane aktif olmak üzere kilise bile var Şiraz'da. Sinagog bile var. Yahudilerin gidip ibadet ettiği ve Hristiyanların gittiği kiliseler. Bu çerçeveden baktığımız zaman Şiraz'ın tarih boyunca aslında İran'ın öbür şehirleri gibi biraz çok kültürlü bir şehir olduğunu görüyoruz. İran'ın öbür şehirlerinde tek fark bu bak. İran'ın öbür şehirlerinde insanlar birazcık o mesafeyi korumuşlar. Yani birazcık ayrı durmuşlar. Bu yüzden de mesela Yahudi topluluğu, Hristiyan topluluğu, bilmem Fars topluluğu, Kürt topluluğu, Türk topluluğu diye bir ayrımlar olmuş. Az biraz. Ama Şiraz'da olmamış. İnsanlar o kadar kaynaşmışlar ki. Yani şimdi sen Şiraz'a gitsen hiçbir şekilde işte Şiraz'da yaşayan Türkler de var. Onu da geleceğiz az sonra. Hiçbir şekilde kimse kimseye bu Türktür, bu oralıdır, bu Yahudidir, bu Hristiyandır demiyor. Çünkü insanlar seni sen olduğun için kabul ediyor. Ve bu da Şiraz'ın belki çok kültürlü, burada çok kültürlü dediğim evet çok kültürlü bir şehir. Bu kadar şair çıkıyorsa bir şehirden, bu kadar gazel söyleyen şairler çıkıyorsa, bu kadar kitap yazılıyorsa, bu kadar uzun süre payitaht kalabiliyorsa bir şehir, demek ki o şehirde bir şey var. Bu kadar padişahlar, imparatorlar o şehri fethetmek için kıta geçiyorsa, kıta geçmek gerekiyorsa demek ki o şehirde bir şey var. Daha önceki bölümlerimizde İran'da yaşayan Türklerin daha çok Kuzeybatı İran'da yaşadığını söylemiştik. Yani Azerbaycan bölgesinde. Ve güneyde daha çok Farslar yaşıyor demiştik, Araplar yaşıyor demiştik. Ama 1 milyonluk bir topluluk var İran'ın güneyinde ve bunlar da Kaşkay Türkleri. Kaşkay Türkleri genellikle Şiraz ve çevresinde yaşıyorlar. Tabii bu topluluğun bir bölümü göçebe, bir bölümü günümüzde farklı şehirlere yerleşmiş. Merkeziyet olarak da bir Şiraz'a yerleşmişler.
Biz Türkek, biz Bizim oğur el varımız, ağzımız içinde şirin, şeker tekin dil varımız. Bizim elde gümüş yüzler, kalem başlar ala yüzler, yaxşı metel şirin sözler, duygulu nağıl varımız.
Kaşkay Türkleri Oğuz Türkleri boyundandır. Yani Azerbaycan Türkleri ve Türkiye Türkleri ile aynı boydandır. O yüzden de dilleri de aslında çok yakındır. Hatta doğrusunu söylemek gerekirse Kaşkay Türkçesi Türkiye Türkçesine bir tık Azerbaycan Türkçesinden daha yakındır. Tabii insan ilk duyduğunda birazcık kafası karışıyor. Bu Türkler nasıl gitti oraya? Ya İran'ın güneyine, çünkü arada Türk yok yani, atıyorum mesela Azerbaycan Türkiye çok yakın, birbirine yapışmış durumda. Ve Azerbaycan kuzeyinde Dağıstan çok yakın. Bunlar Türk boyu hep birbirine yapışmış durumda. Ama arada yani hiçbir şekilde Kaşkay Türklerini başka Türklere bağlayan bir coğrafi yer de yok. Peki bu Türkler nasıl gitmiş oraya? Tarihe baktığımız zaman bu Türkler yavaş yavaş Selçuklu döneminde o bölgeye yerleşmişler. Tabii bunlar ilk başta göçebe. Ve sonra Safevi döneminde, Kacar döneminde toplu bir şekilde yerleşip orayı doldurmuşlar. Ve bugün ise toplulukları şu an 1 milyonu buluyor. Kaşkay Türkleri Selçuklu zamanını baz alırsak eğer 1000 senedir orada yaşıyorlar. Yani Şiraz bölgesinde yaşıyorlar. Ama asimile olmuş bir grup değiller. Yani hala Türkçeyi çok güzel konuşurlar. Hala kitap yazarlar, edebiyatlarına sahip çıkarlar ve hala geleneklerine sahip çıkan bir millettir. Öyle ki Kaşkay Türkleri İran'da çalmakla, eğlenmekle, dans etmekle meşhurlardır. Hatta Kaşkay dansı, bıçak dansları vardır onların, toplu dansları, halay gibi olan toplu dansları vardır, çok meşhurdur. Kaşkay düğünü çok meşhurdur bir kere İran'da. Ve Kaşkaylar eğlence. Kaşkay demek eğlence demek bir bakıma. Kaşkaylar da çok güzeldir. Şimdi bunu da <laughs> söyleyeceğim. Kamera önünde ne kadar doğru bilmiyorum ama Kaşkaylar da çok güzeldi. Hatta Hafız-ı Şirazi. 13. 14. asırda yaşayan Hafız-ı Şirazi, Şiraz'da yaşayan Türkler için, yani Kaşgar Türkler için şöyle bir şiir yazmış. Eğer an Türk Şirazi be dest daret dil mara, be hal hinduyeş بخشم سمرقند و بخارا را. Eğer o Şirazlı Türk benim gönlümü çelerse bütün Semerkant'la Buhara'yı ona bağışlarım. Bir tek benine bağışlarım demiş Hafız-ı Şirazi. Hatta şiirlerde bile yani bunu görebiliyoruz.
Gel gile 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 dovranma ginadına. Gel gile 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 dene, şadlığı eviyle begin qonaq eyle mənə.
Şiraz'da olan aslında konuyu buraya getirmek istiyorum. İşte 2500 senelik imparatorluk kutlamalarıdır. Şiirler, güller ve bülbüller şehri derken, kültür şehri derken, Türklerin bile yaşadığı bir şehir derken Şiraz'ın ne kadar aslında görmeniz gereken bir yer olduğunu getirmek istiyorum olayı. O yüzden İran'da Fars kültürünü daha çok yaşamak istiyorsanız, İran'ın antik ve İran dili aslında kohen, yani eski kültürünü yaşamak istiyorsanız Şiraz'a gitmenizi tavsiye ederim. Geçtiğimiz bölüm Tahran'ı konuştuk. Bu bölüm Tahran'ın payitahtlığı o şehirden devraldığı Şiraz'ı konuştuk. Gelecek bölüm ise birazcık daha geriye gitmek istiyoruz. Şiraz payitahtlığı Meşhed'den devralmıştı. Yani Afşar Hanedanı'nın payitahtı olan Meşhed'den devralmıştı. Bugün İran'ın en dindar şehri olarak bilinen ve en dindar şehirlerinden birisi olan Meşhed'den devralmıştı. Gelecek hafta Meşhed'i konuşacağız. Meşhed'de gündelik yaşam, Meşhed'de bilinmesi gereken en önemli şeyler veya bilmediğiniz şeyler nelerdir onları konuşacağız. Şiraz'a gittiyseniz veya gitmek istiyorsanız video ile ilgili bir yorumunuz, işte bir öneriniz varsa lütfen bunu yorum bölümünde yazınız bizim için. Biz videolarımızı sizin için daha iyi yapmak istiyoruz. Siz ne düşünüyorsanız düşüncelerinizi ve önerilerinizi lütfen yorum bölümünde yazınız. Ayrıca gelecek haftaki Meşhed videomuz ve ondan sonra gelecek olan videolardan da haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup zil tuşuna tıklamayı da unutmayınız. Gelecek hafta görüşmek üzere.